Spekülatif bir söylem mi, haber mi yoksa değil mi? Ama İsrail her ne kadar resmi açıklamalarla reddetse de, ben tampon bölgedeyim dese de, Şam'a 25 bin ama 25 kilometre, 25 bin diyorum, 25 kilometre yaklaştığı gibi bir şey var.
25 kilometre yakın, evet.
Ne olacakmış yaklaşınca?
Yani bu nedir? Yani
Yok, yaklaşabilir, oturabilir. Bunlar katiyen o memleketi kuran eski Siyonist insanların aklı değil. Yani bu sokaktaki adamın aklı, sokaktaki. Böyle Netanyahu sokaktan gelme.
Netanyahu kim peki? Evet.
Mesela bir adliye vekili gibi biri vardı.
Hı hı.
Böyle bakışta temiz yüzlü bir adam. Fakat adamın gözlerinde çocuk kalmış bir ifade var. Yani çocukken ezberlediği sloganların, hayır o bakan da Stokik gibi bir soyadı var onda.
Netanyahu da söylüyor. Öbür adam da, anladım. Hı hı. Hı hı.
Öbürü de savunma bakanı, o ayrı bir fenomen bunlar. Yani politik portreler.
Galyan diyorsun.
Bunlar gelişmemiş. Yani bunlar sabra cinsi dediğimiz bir meziyettir tabii, bir memlekette doğup büyüme şansı, mülteci olmama bir yanıyla ama tamamen o toplumların böyle katmanları arasında kalmış. Bakarsın İngilizce de konuşur, iyi bilmem ne, Amerika'da da bulunmuştur fakat o adetlerden çıkamamıştır. Çünkü mesela bir Siyonistin çocuğunu, başbakan çocuğu da olsa Florida'da hususi polis tutup falan korutmazlar. Yani yok. Bunu o memleketi kuran insanlarda göremezsin.
Hı hı.
Yani mesela Doktor Lichtheim İbranice bile bilmiyordu. Birleşmiş Milletler temsilcisiydi. Tipik Alman Yahudisi. Türkiye'de de bulundu. Ne bileyim Golda Meir işte, yani otobüsle gidip alışveriş yapıyor kadın falan.
Evet.
Yani yaşamları ben tanıdım. Mesela bir Doktor İsrail Katz var bu kabinede, delinin biri.
Evet.
Çoğu deli zaten onun.
Ben başka Doktor İsrail Katz'da tanıdım.
Evet.
Gidin bizim Nazan'a sorun, o da tanıyor. Bir de o adama bakın, Avusturya Yahudisi. Ondan, o da Çalışma Bakanıydı. Yani bakışlarını, görüşlerini falan verin. Bunlar farklı şeyler. Bunlar deli. Deli demeyeyim de artık bu bir şey ifade etmiyor. Alt katmandan gelme sokak insanları. Ve oradan kurtaramadığında da kendini başka bir şey kurmaya kalkarsın. O böyle sizin dediğiniz travma da değildir o tam. Yani o başka bir şey yaratıyor kendine. Şimdi Şam'da ne işin var senin? Şam, Suriye'nin bile halledemediği bir yer yani. Bugün nüfusa baktım şurada.
Hocam işte
Yani şurada elimdeki 3 yıllık
Nedir efendim o kitabınızı seyircimize söyleyiniz.
bu bildiğin işte Kalendarya Atlante'nin şeysi yani her yıllık bu şeysi, nüfus, istatistik.
Hoca İtalyanca okuyor. Suriye'yi İtalyancadan takip ediyor.
Var bunun bir başka dilde de ama yani İtalya bakıyor tabii şimdi buna.
Tabii.
Şimdi bu da bak gülersin ona da. Mesela Kur'an'ın en iyi çevirilerinden birisi anonimdir ve İtalyancadır. Papazlar yapmıştır. Hiçbirinin ismi yoktur.
Vatikan kaynaklı mı?
Yok öyle bir fedak bizim Melamiler gibi. Melami tarikatı var ya. Mesela Sahip Efendi bütün millete her şeyi öğretir, verir bilgileri. Hiç ne imza kullanır ne biyografi, onun gibi bir şey.
Ben buradan şeye geleceğim.
Neyse şimdi şunu söyleyeyim.
Sonra da ben bir şey yapacağım.
Şurada gördüğüm bu 2 yıl evvelki şey de
Toprakla ilişkisine gireceğim.
2 yıl evvel de 2024 yazıyor üzerinde.
2024 işte 23'ten gelme. Bu 24 bu yıl tabii.
Hı. Hı.
Şimdi buradaki rakam şu anda değişiyor. Bundan 2 yıl evvelkinde dedim çok daha değişiyor.
Hı.
Fakat şimdi çok değişecek. Böyle hükmedemediğin yerlere giremezsin. Senin nüfusun belli, etin belli, budun belli.
Hı hı.
Bunlar şaşkınlık emareleridir ve Arap, herkes o Arap diye bakıyor. Biliyor da yani İsrailliler Arapları iyi etüt ederler ama her İsrailli değil. Ben zannetmiyorum ki bu kabinedeki insanların ciddi ve yakın bir Arap gözlemi, tetkiki falan olsun veya bu tip insanları ciddiye alıp dinlesinler.
Efendim İsrail'le arkadaşlarım var.
Çok acayip.
Araplar hakkında hiçbir şey bilmiyorlar.
Bilmeyeni var, bileni var. Bilenini dinleyeni var, dinlemeyeni.
Bileni vardır herhalde.
Evet bilmiyor tabii, herif ecnebi gibi. Ben size mesela tuhaf bir şey söyleyeyim. Adamlar şeyleri bilmiyorlar.
Ya İsrail'li arkadaşlarım kah Amerika'da, kah İngiltere'de, kah Türkiye'de, kah şurada.
Tabii fazla Amerikanize oldu.
Peki neredesin?
Fazla.
İsrail'de.
Mossadçıların hepsi çok iyi bilirler.
E tabi onlar biliyorlardır canım
Çoğu da
Mossadçılıkla demek ki
ama ya.
Mossad'tır ama
Ya ben
vallahi
yani onu da söyleyeyim.
normal vatandaştan söz ediyorum.
yalnız o Mossadçı dediğin içinde de işte böyle adamlar var. İshak Rabin gibi adamı da gökten inip öldürmediler yani öyle
Götürürler öyle, evet, evet, evet.
Hı.
bu adamı da yani.
Hocam burada ben
<laughs>
Buyursunlar efendim, buyursunlar.
müsaadenizle bir şu toprakla ilgili bu travma meselesine girmek istiyorum yeniden. Çünkü şimdi toprakla insanın bağı her yerde aynı değil. Mesela Rusya Alaska'yı Amerika'ya 7,2 milyon dolara satıyor.
Evet, çünkü para getiriyor.
Yani Alaska şu an para geliyor, kasa tam takır. Yani Alaska değil, Türkiye'nin 3 katı kadar bir yer yani, öyle söyleyeyim. Yani dev ve şu anda hem iklim koşulları iyi oldu.
Ben bilmiyorum bunu ne zaman satmışlar efendim?
1800'lerin sonuna.
Katerina sattı ikinci, bak şimdi gülme ama şimdi bak burası İsveç'in sınırı, Petersburg başkent.
Ya bu ikinizin bildiği bir şey. He. Hı.
Kadın o başkentten gidecek, teyyare yok, bir şey yok. Vapurla gidiyor desen Kronstadt'ın zaten denizi 6 ay donar. Yani kendi limanı. Buradan neyle gidecek? Demir yol yok. Ta Alaska'ya geçecek. Sen öyle bir yeri idare edebilir misin? İstismar edebilir misin? Vergi nereden toplayacaksın? Kim yaşıyor belli değil. Onun için satıvermiş, kurtulmuş. Satın alan
7.2 milyon dolar, bak Boğaz'da ev alamazsın yani. 7 nokta o zaman da <laughs> evet.
o zaman da alamazdın, o zaman da alamazdın.
Yok, hep arıyoruz, yok.
Hayır.
O zaman da alamazdın.
Hayır bu de Amerikan Senatosu'nda da kıyamet kopuyor. Kutup ayısı bahçesine 7 milyon lira verilir mi almayalım diye. Onlar da reddetmeye çalışıyorlar diyor. Yani oralarda ne yapacağız ne edeceğiz diye şu anda dünyada çok önemli.
Yıl tarihi hangi yıl biliyorsun değil mi? Daha senato yok ortada.
Bilmiyorum. Ha yok, o da yok.
Ya işte
Fakat yok 1776 var. Var.
Siz ikiniz vampir olabilir misiniz acaba?
var.
Oluruz.
Yani siz de evet.
Bu eksik emilmiş olabilir.
Ya bir araya geldiğinizde bunları mı konuşuyorsunuz?
<laughs> Yok yok var.
Evet.
Ya hayır şimdi bu Alaska ile mesela burada mülkiyet ilişkisi çok önemli. Mesela Avrupa'da senelerce kızının draması olarak al sana Bavyera'yı vereyim diyor. Mısır bilmem nesi giderken al sana şuraya bölgeyi vereyim diyor.
Ama bu bir vesayet, o birleşiyor.
Tabii şimdi bakın toprakla siyaset insan arasındaki ilişki, yani toprağın alınması, satılması toprağa işlevsel bir anlam yüklüyor. Yani bu topraktan ben buğday alır mıyım? Bu topraktan petrol çıkarır mıyım? Halbuki bizim gibi topluluklar, aslında İsrail'de de var öyle ama bizde de bu koca imparatorluktan arda kalana tutunuyoruz ya, burası bizim cennetimiz, burası bizim güvenli alanımız. Bir karış toprak için can veririz, biz kanla sularız, bize parayla marayla toprak sattıramazsın.
Bravo.
Şimdi bu bizimki emosyonel bir bağ, duygusal bir bağ.
Evet.
Biz o toprak bize ait değildir. Biz o toprağa aitizdir. Arada iki farklı şey var. Biz toprağımıza aitizdir.
Of, müthiş bu.
Yani bu başka bir şey.
Bravo.
Onun için de farklı görüşleri aynı kapsamda değerlendirmek doğru değil. Şu anda İsrail binlerce yıldır sürgünde olan topluluk diyor ki ben bu toprağı korumak zorundayım. Şimdi onların bakışı hastalıklı.
Bazı adamlar var buna inanıyor ve bu inandığını önüne koyuyor.
Tabii tabii.
İşte orada hapı yuttun. Bitti o yani. Çünkü inançlar ve ideallerin beslenmesi lazım. Oraya kaçtığın an sınırı bitersin. Yani yok onun sonu.
Bir de travma nedir dediğinizde <clears throat> fiziksel ve ruhsal bütünlüğün bozulmasıdır. Bak, ruhsal bütünlüğü bozulmuş bir topluluktan söz ediyoruz. Yani ruhsal bütünlüğü bozulmuş bir topluluğun rasyonel karar alması mümkün değildir. Duygusal olarak davranırlar. Şu anda kafalarında tek şey var. Bir daha asla, bir daha ne topraktan sürgün edilemez, bir daha asla bize soykırım yapılamaz. Biz ayrıca seçilmiş bir ırkız, Tanrı bize bu görevi verdi. Biz buranın işte arzı mevudumuz var falan filan. Ya şimdi böyle bakan insanlarla rasyonel bir pazarlık yapamazsınız.
Peki bu neden acaba bu Netanyahu'nun abisi, yani Afrika'da şeyde subay, ne baskını Entebbe.
Ciddi bir adammış o. O ciddi bir adammış.
Entebbe
Entebbe baskını, evet.
Entebbe baskınında öldürülen abi.
Evet.
Evet, evet, evet.
Hı-hı.
Ve bu Netanyahu abisine aşık.
Ya işte kişisel olarak
Yani ideal her ailenin,
Yani şöyle bir şey var. Yani aslında travmatik bir toplumdan söz etmiyoruz.
evet.
Travmatik bir liderden söz ediyoruz.
o lidere destek veren toplum da öyle.
Hayır, o şey travmatik lider, herkesin bir modeli vardır. O abi de
Tabii tabii.
Yani.
orada.
Biz hep Hitler'in ruh sağlığının bozukluğundan bahsetmeyiz. Ona milyonlarca oy veren Alman'ın o andaki travmasından bahsederiz. Ben hep şey söylerim hocam. Eğer Türkiye Sevr Antlaşması'nı reddedip Lozan'ı imzalayacak noktaya gelmeseydi, İstiklal Harbi'ni vermeseydi, bize onlara dayattıkları Versay Antlaşması gibi Sevr'i dayatmış olsalardı İkinci Dünya Savaşı'nı biz başlatırdık. Yani bu,
Biz de onların kurbanlarından biri olurduk.
evet, yani bize Sevr şimdi bizim tabii Sevr'den çıkışımız, İstiklal Harbi'ni vermemiz bizi kurtarıyor.
Evet.
Adamlar onurlu bir millet. Onurlu bir millete Versay Antlaşması'nı imzalatırsan travmatize edersin.